Here comes my player. Now you in real trouble.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum.
Durup çek. Şiş. Lan. Ayağına getiriyor.
Ay işe yarıyormuş lan böyle.
Cebine koydu adam.
Oo. Sprite paketim var artık orada. <laughs> Heval. Ya o şarap lekesi mi kan lekesi mi ya?
Kan kan ne bu?
Lan.
Direkt söylüyor.
Po oha.
Sana vegan taklidi yapacağım. Dur gel bir. Rastgele vegan. Nereye gömdün ya?
Bekle gelip tek atacağım şimdi.
Bir yer çok böyle sasi gözüküyor ama üstüne gelince bir şey de çıkmıyor.
La kumandan ben geldim boy.
Hoş geldin. La Torul'la geldi lan. <laughs> Mac geldi. <laughs> Kırmızı bir de.
Ne yapıyoruz şimdi?
Gömülmüş tarifi ara diyor.
Buldum.
He?
<laughs> Gelip tek atacağım dedim sana. <laughs> Oğlum şurada kürek var zaten baksana.
Görmedim.
Düştüğüm yerde direkt E çıktı bastım.
Kaktüs. Kaktüs.
Bye bye man.
Kaktüs.
Huhu.
Kaktüs.
<laughs> Good ending. Kesin şu şey. <laughs> Ben oradan çıkmam.
Rehine senin elinde M dört A bir varken üstüne sıçrayabilir yani kahramanlık yapmak için. Ve rehineyi vurmak zorunda kalırsın. Bir insan bir kere ölür lan deyip yirmi kişi kafana atlayabilir. Bir ölür
<laughs> yirmi kişi Baran üstüne atlıyor Baran şarkısı.
Oğlum lanet bu. <laughs> Hıngır mıngır.
Nasıl geleceğim? Teleport olamıyorum ki.
Attım koordinatı, bir daha atayım.
T P yetmiş üç on üç iki dört. Lan ne oluyor?
Tamam, şunun arasına gir, game mode'dan çık. Ölmeyeceksin düşene kadar. Hazır mısın?
Yes. Oo! Oh! Hey!
<laughs> Planı kıramıyoruz.
He.
Eksi bir.
He.
Heh, düzelttim.
Heh.
Allah şükür ya.
Bu ne? Oha, kır- elimdeki şey hareket etmiyor bir şey kırarken. O kadar hızlıyım ki.
Haste'den dolayı. Bak game mode'u kapat bir.
Woo! Tamamdır.
Abi çok efsane bir şey yapacağım da kodunu bulamıyorum.
Ya ne oluyor yine ya?
Yapma yapma.
<laughs> Inventory bomb. Aa bak ne yapacağım.
Yapma.
Toprak koyuyor.
<laughs>
Düzeltmek için toprak koyuyor. Ahmet.
<chuckles> Son çaresizlik oğlum.
Sana bomba atacağım.
Öyle deme. At bir yok almıştı zaten.
Ee, bomba, bomba geliyor, bekle. Bomba, bomba, bomba.
Ben artık ne desem bilmiyorum.
Hazır mısın? Geliyor.
O ne lan? Hayır ya. <laughs> Değil mi?
Ender Dragon çıkarttı. Allah Allah.
Duyuluyor.
O, o maviliği nasıl yapıyorsun lan?
Duyuluyor.
Emre bunu mu diyorsun?
Dur. Lan dur, healing <laughs> attım, banladı beni.
Nasıl, düştün mü oyundan?
Sınav kağıdına dokunuyor. Sınav kağıdını çalmaya çalışıyor.
Davet atar mısın artık
Hocam esniyorum ya, yok bir şey.
What the fuck, serbest oyundayım bir dakika.
Ya terlikle gelmiş zaten sınava.
He, pardon.
Çomar.
Belki adamın evi yan bina.
Nasıl yani?
Son anda son anda fırladı böyle.
Saat dokuz elli uyanıyor.
Ya ama ona bir şey diyemem de.
<chuckles> dokuz elli lan.
Sanmıyorum öyle olduğunu. Geç kalan kaldı o sınava.
Saat dokuz elli lan diyor adam böyle takla atarak kalkıyor yataktan.
<laughs> Berkan taktiği yapıyor.
<laughs> Hemen ayağına ilk gelen şeyi giyip çıkıyor evden böyle çıplak hatta.
Duş yap duş.
Oğlum gram heal atın lan bana.
<laughs> Duşta kahvaltı ediyor.
<chuckles>
Duşta kahvaltı ediyor. Bir eliyle yıkanıyor. Bir eliyle ihtiyacını gideriyor. Takla atarak kıyafetlerine oturuyor sonra.
Nano Genji geliyor.
Açıkçası ben sınavda güzel kızlar gördüğüm için bizim sınıfta. Acaba konuşsam mı? Ama konuşsam ne diyeceğim? Lan ne konuşması, sen kimsin, ne konuşuyorsun?
Sınav nasıl geçti?
Sınavdan çok bunları düşündüm
Şu soruyu
Ya story ne yaptın ya?
açıkçası.
Ben gördüm ama.
<chuckles> Sınavda bunları düşününce sınavı yapmıyor.
Donun ne renk?
Sınavda
He?
<laughs>
sınavda aklına metroda bir öğrenci uzatır mısın diyen çocuk aklına geliyor.
Ee, beyaz.
Ya. <laughs>
O ne ya?
<laughs> O Alkan dedi ya bize.
Bir öğrenci.
Neydi o ya, hatırlamıyorum.
Rotok attı onu aşağı. Işığı kapatayım bekle.
Sen misin Burak?
Benim benim.
Habibi.
Ben öyle tek tek bakıyorum bana Baran abi.
Are you an adult kardeş?
Say something.
How old are you la? How old are you?
Abi termometre yok ya.
Öyle yapalım diyorum ben şu anda.
How old are you?
Yani termometre şart mı?
Ya odasını bulamayız ya. Yani çok imkan yok yani. How old are you? Ya tek telsiz var o kadar. Are you an adult amına koyayım? Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Atakan bir saniyeliğine ışınlandı ve önüme ghost gibi indi. Altıma sıçtım, bacağım acıyor şu an. Ah. Dilimi